Evet, bugün nefis bir iftar menüsü hazırladım arkadaşlar. Bu videomun altında hemen sayfama geliyorsunuz ve orada çok değişik yemek tariflerim var. Bugün güzel bir yeşil salata var. Tereyağlı, kavurmalı bulgur pilavı, özel bir et yemeğim var, onu hazırladım arkadaşlar. Ve çorbam var, pirinç çorbası var, böyle tavuk sulu, az sebze attım içine falan. Nefis bir çorba hazırladım. Bütün bu yemeklerin tarifleri hepsi kanalımda arkadaşlar. Kanalıma geliyorsunuz ve orada değişik yemek tariflerimi bulabilirsiniz arkadaşlar. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da çok değişik yemekler var. Reçeller, tatlılar, kebaplar, salatalar ve özel mezelerim var. Birçok sebze yemeğim var, fırın yemekleri var. Hepsi değişik tatlarla, hepsi kanalımda. Evet, bugün çok güzel bir menüyü sizler için sunmak istedim. Ve değişik yemekler için herkesi kanalıma bekliyorum. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin.